Bugün tekrardan telepati oyunu oynuyoruz. Tamam, ben ilk bloğumu seçtim.
Ben de seçtim ya, zaten çok net.
3, 2, 1.
İkimiz de mantıklı bir tercih yaptık.
Bu sefer de bunu seçeceğim ya. Tamam, ben seçtim.
Ben de seçtim.
3, 2, 1.
Sen yine mi beni trollüyorsun lan?
Hayır hayır, bu sefer trollemiyorum. Ben bloğumu seçtim kanka.
Ben de seçtim.
3, 2, 1.
Biz neden hep zıt gidiyoruz seninle?
Kanka bence artık aynı yoldan gitmeliyiz ya.
Bence de.
Ben tekrardan seçtim kanka.
Ben de seçtim. Lütfen artık düzgün bir şey seç.
3, 2, 1.
Tamam, yakın bu sefer.
Sonunda aynı şeyi bulabildik kanka. Ben yine seçtim kanka.
Ben de seçtim. Evet, seçtim.
3, 2, 1. Tamam, sen benim bir önceki koyduğuma yakın bir şey koydun. Ben de seninkine yakın koydum. Bir sonrakinde bileceğiz.
Evet, bayağı yaklaştık. Şimdi bilmemiz lazım zaten. Zaten şimdi de bilemezsek ben çıkacağım, bir daha da senin hiç videona gelmeyeceğim.
Kanka bu sefer kesin bileceğiz. Ben bloğumu seçtim.
İnşallah inşallah.
3, 2, 1.
Abi sonunda seninle şu oyunu kazanabildim ya. Şükürler olsun.